Aynen, buraya kadar gelmiştim. Yanlışlıkla videoyu şey e, kapatmışım. Bir daha yapacağım arkadaşlar videoyu ya. O bu bölüm iki bölüm yapıyorum. İki sezon yapıyorum. İsimleri de aynı. İstiyorsanız izleyebilirsiniz. Kanala açacağım videoyu iki parça olarak. Yani bölmüşüm arkadaşlar. Videoyu kapatmışım. Yeniden başlattım.
Babamla konuşuyorum.
Sen sus hele. Evet arkadaşlar, bin kaldı. Son bin. Zaten ben arkadaşlar yarısına geldim.
Son bin abone.
Bir T L daha olsun. Gideceğim araba alacağım arkadaşlar. Şundan bir tane araba alacağım. Bye bye baba. <clears throat> Bye bye bebek, yok sana göre yok. Gel lan. Ne?
Baba.
Ne konuşuyorsunuz kim kim?
Baba.